Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel e, jileyi, e, çocuk elbisesini çalışacağım inşallah, Allah izin verirse. Bir buçuk iki yaşa göre çalışacağız. E, ipimiz şu şekilde göstereyim. Kar topu Aksoft iki yüz kırk metrelik bir ip, yüz gramı. E, şöyle renk numarasını da göstermek istiyorum size. K yedi yüz altmış dört numarası da bu. Evet, şiş numaramızı göstermek istiyorum size. dört numaralı şiş kullanacağım ve hemen e, yaptığım işlemleri de size tek tek yazarak anlatmak istiyorum. Şu şekilde seksen dokuz ilmek atacağım. Bu seksen dokuz ilmeği bir, iki, üç, dört, beş tane model uygulayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane haroşa uygulayacağım. Şu şekilde yapalım. bir, iki, üç, dört ve şu şekilde edelim beş. Şu arada kalan e, dokuz, bir, iki, üç, dört, beş. Şuradaki ilmek sayılarımız, yani modelimiz, şuraya model diyelim. Model. Modelimiz yedi ilmek. Şu aralar yedi ilmek. İnşallah gözüküyordur. Şu arada ise dokuz ilmek. Her biri dokuz ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş tane de modelimiz var. Bu şekilde ben yukarıya çıktıkça size anlatımını yapacağım inşallah. Şimdilik modelimizi uygulayalım. Şu şekilde dursun. Evet, hemen şurada ilmeklerimi ben bir sıra attım ve tersten şu şekilde bir sıra haroşa ördüm. Tek tek attım zaman kaybı olmasın diye ve hemen başlamak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şöyle yapalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane ters yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane düz örüyorum. Tekrar sayalım. iki, dört, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane düz örüyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar hemen şurada da göstermek istiyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz tane haroşa, yedi tane düz olarak öreceğiz. Evet. dokuz ters yedi düz olarak kurulumumuzu yaptık. Arkada ise tamamen haroşa örülüyor. Herhangi bir işlem yapılmıyor. Sadece haroşa örülüyor. Şöyle göstereyim size. Bakın arkası da bu şekilde. Evet. Tamamen haroşa örüp geleceğim ve modelimi anlatacağım inşallah. Evet. Şimdi bakın bu şekilde ayarladım ve hemen model kurulumuna geçiyorum. Modelimizin tabanını bu şekilde kurduktan sonra dokuz tane tersimiz var. iki, dört, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bir tane artış yapıyorum. bir, iki tane düz örüyorum ve ortadaki bir, iki, üç. Bu üçü düz olarak arkadan kesiyorum. Tekrar aynı şekilde bir, iki tane düz örüyorum. Başına atıyorum ve dokuz tane ters örüyorum.
dokuz tane tersten sonra bakın iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz ve dokuz. Hemen başına bir tane atıyorum. bir, iki tane düz örüyorum. bir, iki, üç. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. iki tane düz, tekrar başına atıyorum ve dokuz tane ters örüyorum. Bu sıra bu şekilde olacak. Evet. Şimdi ise üçüncü sıradayız. Bir tane ajurumuzu yaptık. Bir iki sırayı ördük. Şimdi üçüncü sıradayız. Kenardaki bu dört dokuz tane tersimi örüyorum. Bu dokuz tersten sonra bir tane düz, başına bir tane atıyorum, bir düz örüyorum. Ortadaki bir, iki ve bu üç ilmeği üçünü bir ederek düz olarak kesiyorum. Tekrar bir tane daha düz örüyorum, başına atıyorum ve düz ilmeğimi bir önceki sıra artmış olduğum ilmeği düz olarak örüyorum. Ve dokuz tane tersimiz var. Arkadaşlar bu model benim kanalımda var. Ajurlu anne ve bebek modeli diye bakabilirsiniz orada. Tarifini vermiştim, yapmıştım, orada örmüştüm kanalda. Evet, dokuz tane tersten sonra bir tane düz örüyorum. Bir önceki sıra artmış olduğum düzümü ördüm, başına attım. Bir tane düz örüyorum. Bakın bir tane düz ördüm. bir, iki, üç. Bu üç ilmeği birlikte kesiyorum. Başına atıyorum. Düz örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Başına atıyorum. Bir tane düz daha örüyorum. Bu üç ilmeği kestikten sonra bir düz örüyorum. Başına atıyorum. Tekrar bir düz örüp dokuz tane tersim var. Bu şekilde sıranın sonuna kadar modelimizi tamamlayacağız. Tekrar gösteriyorum bu sırayı. Bir tane düz örüyorum. Başına atıyorum. Bir düz daha örüyorum. Bir, iki, üç tane. Çok basit ve kolay ajurlu bir model. Çok da hoş duruyor. Evet. Bir tane düz örüyorum. Burada bir tane düzümüz var bakın. Başına atıyorum ve düzümü ördüm.
Evet. Şimdi ise dördüncü sıradayız. Yine aynı şekilde iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bu dokuz ilmeği ördükten sonra bakın burada e, bir tane artış yapıyorum. bir, iki tane düz örüyorum. Modelim bitti. Ve bir, iki, üç tane ilmeği arkadan düz olarak kesiyorum. Tekrar başa döndük. Modelimiz bitti. bir, iki, üç sırada modelimiz tamamlanmış oluyor. Tekrar iki tane düz örüyorum. iki tane düzden sonra bir bu baştan bir bu baştan iki taraflı artma yapıyorum. Ortadan kesiyorum. Kenarlardan artıyorum. Evet, modelimiz sadece bu kadar. Bu şekilde dokuz tane tersimizi örüyoruz. Bunu ne kadar öreceğiz? Bakın modelimiz bu şekilde, şuradan göstermek istiyorum. bir, iki, üç tane ajurumuz var. bir, iki tane düz örüyoruz. Ortadan kesiyoruz. Tekrar diğer sıra aynı şekilde arttırıyoruz. Bir düz örüyoruz. Yine ortadan kesiyoruz. Bu şekilde iki, dört, altı, sekiz, on, on iki sıra. on iki sırayı tamam ettikten sonra arkadan örüp geleceğiz biz. Arkadan örüp geldikten sonra kesme işlemini yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göstereyim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane burada haroşa sırası ördük. Bu on iki haroşa sırasından sonra buraya bir tane aparat takıyorum. Ve bu aparatımızla birlikte on iki sırayı tamamladığımızı gösteriyor. Bu on üçüncü sıramız ve burada iki ilmemizi bir ederek kesiyorum. Şu keseyim, ondan sonra takayım. Evet. Bir tane ördüm, ikisini bir ettim, kestim. Ve bir, iki, üç, dört. Sonda iki tane ilmemiz kaldı. Burada yedi tane ilmemiz kalacak. Bir başta keseceğiz, bir sonda keseceğiz.
Ve şuraya hemen bir tane aparatımı takıyorum. Çünkü on iki on iki sayacağım için bu on üçüncü sırayı saymayacağım. Bundan sonra on iki öreceğim. İkisini bir ördüm. Şimdi bir düz örüyorum. Başına atıyorum. Bir düz daha örüyorum. bir, iki, üç. Üçünü bir edip kesiyorum. Ve tekrar bir tane düz örüyorum. Başına atıyorum. Bir düz daha örüyorum. Burada hemen iki ilmeğimizi bir edip kestim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmeğimiz var. Evet. iki tane de burada kesiyorum. Kalan ilmeklerimizi sayacağım. iki, dört, altı, yedi tane. Arada yedişer tane ilmeğimiz olacak. Evet. Sayılarımızı defterimize yazıyorum. Bu on iki haroşa sırası. Burada on iki tane haroşa sırasını tamamlayıp on üçüncü sırada burada hem buradan hem buradan bu aradaki ilmeklerimizden başlarından birer tane kesiyoruz. dokuz olan ilmeklerimiz yediye düşüyor. Hepsi yedi tane oluyor. Bu yedi ilmeği biz on iki sıra daha öreceğiz. on iki sıra haroşa sırası olduktan sonra ben tekrar size yine göstereceğim. on iki sıra oluncaya kadar yedi ilmek olarak örüp gideceğiz. Evet, ben ikinci on iki sırayı da tamamladım. iki, dört, altı, sekiz, on ve on ikinci sırada on iki sırayı bitirdim. Şimdi on üçüncü sıraya gidiyorum. Bu on üçüncü sırada bu ilk e, dokuzumuzun birini kes, ikisini kesmiştik, yediye düşürmüştük. Şimdi ise örüyorum ve bir tane keseceğim burada. Diğer tarafta iki keserken ortalarda, kenarlarda bir tane keseceğim ve burada altıya düşüreceğim ilmeğimin sayısını. iki, dört, altı tane ilmeğim oldu burada. Hemen şuradan şu şekilde bunu da takıyorum. Burası on iki, burası on iki oldu ve hemen modelimi örmeye devam ediyorum. Ee, bir arttırdım, iki düz ördüm. Bu ortadaki bir, iki, üç ilmeği bir, iki, üç, üçünü bir edip kesiyorum.
bir, iki tane düz örüyorum. Tekrar arttırıyorum. Arttırırken burada ikisini bir edip kesiyorum. Ve bir, iki, üç tane ilmeğim var ortada. Tekrar bir, iki ilme daha kesiyorum burada. Kestim, başına attım. bir, iki ilme örüyorum. iki tane düz örüyorum. iki düzden sonra ortadaki bir, iki, üç. Bu üç tane ilmemizi bir ederek düz olarak kesiyorum. Tekrar iki tane düz örüyorum. Başına atıyorum ve iki tane, burada beş tane, buralarda beş tane, bu kenarlarda altı tane ilmemiz olacak. Hemen şurada da göstermek istiyorum. Bu ikinci, şöyle devam etsin. Buradaki şu modellerimiz. Evet. Bu ikinci on ikiden sonra kalan ilmeğimiz burada altı tane ilmeğimiz kalacak. Bundan sonra beş, beş, beş ve altı. dokuz ile başlamıştık. dokuz, yedi, altı. Burada dokuz ile başlamıştık. dokuz, yedi, beş ve üç olarak devam edecek. Şimdi bundan sonra bir on iki sıra daha öreceğiz. Hemen şurada şöyle şablonumuzu göstereyim. Şablon. Evet. seksen dokuz ilmeğiyle başladık. dokuz, yedi, dokuz ters, yedi düz olarak modelimizi kurduk ve on iki sıra bu şekilde ördük. on iki sıradan sonra on üçüncü sırada iki tane, her dokuz ilmeden iki tane keserek ilmek sayılarımızı yediye düşürdük. yediden sonra on iki sıra tekrar ördük ve bu e, ilk başlangıçları, şu kenarları bir tane kesiyoruz. Orta kısımları iki tane kesiyoruz. Buna dikkat edersek modelimiz daha güzel çıkar. Evet, ben örmeye devam ediyorum. Evet, şimdi üçüncü on ikiyi de ördüm ben, tamam ettim. Hemen sayalım inşallah. iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki. Bu on üçüncü sırada ise aynı şekilde keseceğim ve buradaki altı olan kenar ilmeğimizi beşe düşüreceğim. Kenarda bir tane kesiyorduk. iki, üç, dört ve ikisini bir edip keseceğim. beşe düşüreceğim.
iki, dört, beş tane kenar ilmeğimiz oldu. Bir tane düz örüyorum, başına atıyorum. Bir tane düz örüyorum. bir, iki, üç tane burada ortada kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. Bakın ortada bir, iki, üç tane düz ilmeğim kaldı. Başına atıyorum. Bir düz ilmek örüyorum ve ikisini bir edip kesiyorum. Bir tane ilmek örüyorum. Tekrar ikisini bir edip kesiyorum. Burada e, bu ortadaki ilmeğimizin sayısı bir, iki, üçe düşecek. Şimdi bir düz örüyorum, başına atıyorum. Tekrar bir düz ediyorum. Ortadaki bir, iki, bu üç ilmeği düz olarak kesiyorum. Bir tane düz örüyorum, başına atıyorum. Bir düz daha örüp ikisini bir edip kesiyorum. Bir tane ters örüyorum. Tekrar aynı şekilde ikisini bir edip kesiyorum. Evet ve bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Burada bir tane hemen buraya bir aparat takıyorum. Ve bu şekilde on iki sırayı aynı şekilde tamamlayacağım. Bu sefer burayı üçlü götüreceğim, burayı beş götüreceğim. Burası beş olacak, bu aralar üç olacak. Bir on iki sıra daha öreceğim. Evet arkadaşlar, on iki, on iki, on iki, on iki olarak ben dört defa on iki ördüm. dokuz ilmeğiyle başladık. dokuz, yedi, burada iki kestik. Diğer yerlerde birer tane kestik. Ama şu orta kısımlarda hep ikişer tane kestik. Her on üçüncü sıralarda birer tane kenarlardan kestik. Ve şu anda ilmek sayımızı söylemek istiyorum size. Bir sayalım hemen. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz ilmemiz var şu anda ve seksen dokuz ilmekle başlamıştık. Şimdi ise model kısmımızı bitiriyoruz ve beş sıra biz burada haroşa öreceğiz. İlmeklerimizi tamamen terse çeviriyorum ve beş sıra beş diş haroşa öreceğim. Bu şekilde.
Evet. Evet. Şimdi ben şöyle göstereyim. iki, dört, beş sırayı tamamladım. beş sırayı tamamladım. Şimdi kol kesimini yapacağım. altı tane kesim yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve sıranın sonuna kadar öreceğim. Öbür taraftan da aynı şekilde altı tane ilmek keseceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmek kestik. Evet, şimdi bu taraftan da aynı şekilde altı tane ilmek keseceğim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane ilmek kestim. Şimdi on iki tane ters öreceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şöyle bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Hemen şuradan da aynı şekilde iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane ilmek de buraya şöyle takalım. on iki ilmek ters ördük. Geriye kalan ortadaki ilmeklerimizi düze çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki. Bu yirmi iki ilmeği on iki tane ilmek burada bıraktım. yirmi iki tane düz ördüm. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki de burada ters öreceğim bu tarafta.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve buradaki on ikinci ilmeğimiz. Arkada ise tamamen ters olarak örüp bu şekilde yine aynı on iki sıra öreceğim. on iki sırayı tamamladıktan sonra tekrar ben size göstereyim inşallah. Evet arkadaşlar, on iki sıra örüp geleyim. Evet, ben e, şöyle göstermek istiyorum size. iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki sırayı tamam ettim. Şimdi ise aynı şurada yaptığım gibi haroşayı terse çevireceğim ilmeklerimi. Tamam, beş sırada burada öreceğim. Şimdi iki sıra örüp ilik evi açacağım. İlik evi açtığım sırayı da size göstermek istiyorum. Ve bu ön beden, ön bedenimizi tamamlamış olduk bu şekilde. Diğer arka kısım ikinci parça ise aynı bununla birebir aynı örülecek. Evet, iki sırayı tamamladım. Bu kısmını da bitirdim. Bakın bu şekilde. Evet, şimdi ise ilik evini açacağım. bir, bir, iki, üç tane burada ilmemizi başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. bir, iki. Hemen şuradan bir, iki, üç, dört tane ilmek örüyorum. Başına atıyorum. İkisini bir örüyorum. bir, iki, üç. Diğer ilmeklerimi aynı şekilde bakın burada yapmış olduğum işlemi şurada da yapacağım aynı şekilde. Evet, bu tarafında ilik evini açalım. bir, iki, üç tane ters örüyorum, başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. bir, burada dört tane ilmeğimiz kalacak. iki, dört, bir tane daha öreceğim. Başına atıyorum, ikisini bir edip kesiyorum. iki, dört tane ortada tersimiz oluyor. üç tane de kenarlarda ilmemiz oluyor. iki sıra daha öreceğim. Burayı beşe tamamlayacağım haroşamızı. beş haroşa sırası olunca robamız bitmiş oluyor.
Arkadan bu şekilde ters olarak bu artmış olduğumuz ilmeği de örüyoruz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, ben e, bitirdim. İlik evlerini açtım. Şimdi ise e, bu sıra keseceğiz, tamamını kesip bitireceğiz. İnşallah diğer parçayı da birlikte örelim. Ben örüp bitireceğim. Göstermediğim yerleri size tekrar göstereceğim. Eksik kalan yerlerini. Bu ön parçaydı. Bu ön parçayı detaylı olarak anlattım. Evet arkadaşlar, ben kestim bitirdim. Örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.